Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün Minecraft'ta dünyanın en küçük ve en yararlı evini yapacağız. Hemen malzemeleri söyleyeyim. Bir slab, stone slab, water slab, grass block değil, dirt, bed, crafting table, chest, furniture, dragon, enchantment table. Enchantment table. Tamam. İlk önce dirtimizi koyuyoruz. Bakın böyle koyacağız. Düz. Zaten koyabilirsiniz. Onda sorun yok. Bunu böyle koyuyoruz. Yatağıma böyle arkası dönük şekilde koyuyoruz. Bakın bu taraftan koyuyoruz. Buraya doğru. Böyle bir tane daha koyuyoruz. Böyle koymuyoruz yani. Böyle çok acayip oluyormuş bir de ev. Ben koyayım. Sonra şöyle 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 kırıyoruz. Sonra buraya fırını, buraya table, crafting table, crafting table, buraya da chest'imizi koyuyoruz. Sonra dirtimizi alıyoruz. Buraya böyle, buraya böyle, şuraya kırıyoruz. Sonra şuraya, dur şuraya almayayım, şuraya alayım. Yatakta işimiz kalmadı zaten. Oraya ektim gittim ya. Sonra hemen şuraya bunu da yapıştırıyoruz. Koyuyoruz yani. Yapıştırıyoruz, aklıma takılıyor. 1, 2, tamam. 3 kat çıkıyorsunuz hemen slab'i. Üstte değil. Şu orada. Oğlum niye olmuyor? Ha böyle yapıştır koyuyorsunuz. Bunu da böyle koyuyorsunuz ve yandakilerini kırıyorsunuz. Bunlar şu gibi. Onlar olmayacak. Sonra bakın burası 3 kat gibi olacak. <coughs> Sonra onunla işimiz bitiyor. Mermimizi alıyoruz. Bakın burası böyle 3 kat gibi oldu. Bakın göstereyim. Hemen buradan böyle çıkıyorsunuz burada böyle. Sonra iniyorsunuz. Buradan bir masamızı koyuyoruz. Hemen ardından anvilimizi alıyoruz. Normal anvil. İstediğiniz anvil alabilir. Hemen şuraya yapıştırıyoruz. Koyuyoruz. Yapıştırıyoruz evet. <clears throat> Sonra bunu alıyoruz. Bunu buraya alıyoruz. Balkabağın üzerine koyuyoruz. Sonra kapımızı alıyoruz. Bunu böyle. Burası böyle olmuyor. Bakın böyle böyle koyuyorsunuz. Böyle bakın bunlar şu küçük şeyler var ya, onlar yan yana olacak öyle. Yan yana demeyeyim de şöyle birleşik gibi olacak. Böyle koyuyorsunuz kapıları. Yanlış koymayın.
Şöyle. <clears throat> Tam böyle. Buradan şöyle. Aa, buradan da böyle. Tamam. Evimiz bitmiş durumda değil. Bittiğini sanmayın hemen. Tohumu ektiğiniz yere gelin. Hemen suyunuzu alın ve buraya koyun. Hiçbir sorun yok. Anne. Şuraya koyayım da. Yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Hiçbir sorun yok dedim. Hiçbir sorun olmuyor. Su çıkmıyor dışarı. Dilediğiniz gibi öyle koyabiliyorsunuz. Bakın buradan chest açabiliyorsunuz. Ben sıfırda olduğum için olmuyor. Videoyu tamam arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İyi gün. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.